Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. 27 Temmuz 2 Ağustos haftası bakalım burçlarımızı neler bekliyor. İlk olarak Koç burcumuz, yükselen koçlar, ay burcu koç olanlar. Koç burçlarını bakalım neler bekliyor. Genel olarak koçlar 27 Temmuz 2 Ağustos neler olacak dediğimizde bakıyoruz. Tutku görünüyor. Kalbi boş olanlara tutkulu bir aşk kapınızı çalabilir. Dengeli karar vermeniz gereken bazı şeylerde eşitlik sağlanabilir. Güç istiyorsunuz. Kalbi boşlara dedik, tutkulu bir aşk kapınızı çalabilir. Olumlu maddi gelişme olabilir. Maddi sıkıntı çekenlerde özgüven kazanacağınız bir hafta görünüyor. Ekonomik konular gündeme gelecek. Özgürlük istiyordunuz. Özgürlük. Talih kuşu dediğiniz bir olay olabilir. Yani talih kuşu. Bir şey, bir fırsat kapınızı çalacak. Kendi kendinize yeteceksiniz. Bu hafta bir haber, maddi imkan, istenileni almak görünüyor. Çevreden de bir hamilelik haberi olabilir. Sevgili koçlar, bir şeyleri artık dengeye koyacağınız, çünkü dengelenme zamanı, dengeli bir hafta olacak. Oradan oraya, oradan oraya kısır bir döngü içindeydiniz. Olaylar, çevrenizdeki negatif olaylara artık kulak asmayın. Enerjinizi düşürmelerine fırsat vermeyin. Bazı zorlukların üstesinden artık gelebilirsiniz. Buna inanmanız gerekiyor sevgili koçlar. Devam edelim. Evet, sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişkiyi içeriyor bazı koçlar için. Bazı koçlarımız ev, evlilik, ev alıp satma, bir çatı altında toplanma görünüyor sizlere de. Evet, kartınızı da çekelim sevgili koçlar. Parlak bir gelecek, çok güzel. Endişelenmeyi bırakmanızı gerektiğini söylüyor melek kartınızda. Her şey yoluna girecek. İstenen neyse kapınızı çalacak. Gerekli olan, yapmanız gereken şeyi yapmalısınız bu hafta. Yani ayağınıza kadar gelen fırsatı iyi değerlendirmelisiniz sevgili koçlar. Bakalım. İkinci, üçüncü kişiler yüzünden kalp kırıklığı yaşamış herhalde bazılarınız. Kalbiniz kırılmış, üzülmüşsünüz, aşk acısı çekiyor maalesef. İhanete uğradım diyebilirsiniz, acı çekiyorum diyebilirsiniz ama sonuç olarak hemen bakıyoruz. Evet, güven istiyorsunuz, güvenli bir gelecek ama bir şeyleri dediğim gibi harekete geçmeniz lazım. Bir şeyleri artık göz yumacaksınız bu hafta. Harekete geçeceksiniz çünkü yeni hedef belirleyeceksiniz ve enerjinizi yükselteceksiniz. İnşallah hayırlı bir hafta olsun diyelim.
Sevgili boğalar, yükselen boğalar, ay burcu boğa olanlar, 27 Temmuz 2 Ağustos haftası bakalım sizleri neler bekliyor. Sevgili boğalara bakıyoruz. Olumlu niyetten bekleyiş, uzun zamandır bir şey üzerinde bekliyorsunuz. Bu maddi imkan, işte para da bekliyor olabilirsiniz. Bir yerden alacağınız vardır. Bir şeylere mola verip bekliyor da olabilirsiniz. Ama ödül, bir şeylerde ödül, bir şey ya da bir şeylerin yolunu da gözlüyor olabilirsiniz. Bir şeylere emek harcadınız ama uzun vadeli hedef, gelecek vadeden bir proje önünüze gelebilir. Çok az, birazcık sabır diyor sevgili boğalara. Devam edelim. Kadersel sürpriz bir gelişme, sürpriz bir olay, başarı, mutluluk, iyi şans. Şans bu hafta sizden yana olabilir bazı boğalar. Yeni bir şeylerin devreye girmesi, bu kart çıktığında genelde beklenmeyen yararlı bir değişim olacak hakkınızda. Hayırlısı olsun diyelim. Devam edelim. Ailevi mutluluk, uyum, bir evlilik konusu da gündeme gelebilir bazı boğalara. Kutlama, söz, düğün, nişan gibi bir araya gelme görünüyor. Bir düzen kurumu da olabilir. Yeni bir düzen kurabilirsiniz. Amacınıza da ulaşabileceğiniz bir hafta olabilir. Yani uzun zamandır bir şeylere çaba veriyorsunuz. Bu aşk olsun, iş olsun, maddi manevi bir mutlu son görünüyor bazı boğalara. Devam ediyoruz. Bazılarınız da herhalde sıfırdan başlayacaksınız. Bir şeyleri bir kenara atacaksınız ama dikkatsizlik yapmayın. Yani yeni bir aşama görünüyor çünkü. Bir yenilik isteyeceksiniz hayatınızda. Birazcık sabırlı olmanız gerekiyor. Yolculuklar olabilir. Bir şeyleri israf etmeyin. Zamanınızı, paranızı, aşkınızı bile israf etmeyin. Her şey değerli. Beklenmeyen olaylar. Elinizdeki gücü kullanacaksınız bu hafta. Elinizdeki gücün farkına varacaksınız. Çok güzel. Bir bayandan bir yardım görebilirsiniz. Çok az bir zaman, bir vakit kalmış. Bolluk, bereket, yani çıkmışsınız çıkmışsınız da merdivenin son basamağındasınız. Güzel bir haber alacaksınız sevgili boğalar. Ama arada diyor negatif enerjilere dikkat edelim diyor bu kart. Negatif enerjilere dikkat sevgili boğalar. Melek kartınıza bakıyorum hemen. Melek kartınız sevgili boğalara ne diyor? Almak için kendinize izin vermeniz gerekiyor. Enerjinizi başkalarına verebilme kabiliyetinizi arttıracak diyor melek kartınız. Pozitif enerjileri açığım deyin. Pozitif enerjileri alın. Enerji vampirlerine dikkat edin bu hafta sevgili boğalar. Olumlama kartını çekelim.
Sevgili boğalar, soğukluk olmuş. Bazı boğalara aşk, iş, hayatındaki soğuklukları yüksek enerjinizle pozitife çevirin. Her zaman dinamiyim deyin. Pozitif enerjiniz ile auranızı temizlemeniz gerekiyor. Dediğim gibi enerji vampirlerine bu hafta dikkat edin sevgili boğalar. Çünkü güzel bir hafta sizi bekliyor inşallah. Çünkü yenilenme zamanı. Kendinize biraz zaman ayırıp zihninizi toplarsanız güzel bir yenilenme olacak. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, bakalım sizleri neler bekliyor. 27 Temmuz 2 Ağustos İkizler Burcu. Çok güzel. Yeni atılım, seyahat, tatil planları, bir mutlak başarı görünüyor bazı ikizlere. Yani dünya kadar güzellik kapınızı çalabilir. Bir coşku, kutlama olabilir, kısmetli bir gelişme, maddi bir imkan, olanak yavaş gelişse de kısmetli ev durumları, evlilik durumları, evlilik konuları gündeme gelebilir. Yaptığınız atılımlarda da, bu öncesi de olabilir, şimdi de olabilir. Yaptığınız atılımlarda bir zafer, yani bir yer değişimi de olabilir bazı ikizlere bu kart çıktığında. Soğukluk yaşanmış, zihniniz karışmış. Zihnimizi karıştırmayalım, zihnimizi arındıralım. Çünkü bir konuda karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Sevgili ikizler, zihninizi açın. Bu hafta karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Aldanışa dikkat diyor. Yasak ilişkilere dikkat, negatif enerjilere dikkat. Çevrenizde sizi aldatan biri olabilir. Buna sadece dikkat edin. Sezgilerinize güvenin. Bir şeylere çaba sarf ediyorsunuz. Olağanüstü çaba sarf ediyorsunuz. Bir de aşkınızı bağımlılık derecesine getirmeyin diyor aslında bu kart. Bakalım son olarak ikizlere. Güzel. Başkasına paylaşılan bir maddiyat, sevgi, anlayış, tolerans, cömertlik istiyordunuz. Maddi anlamda veriyorsunuz. Aslında maddiyatı paylaşma ama maddi bir başarı da olabilir bu. Yani maddiyat konusunda güzel bir başarı kapınızı çalacak sevgili ikizler. Yani iletişim şeyiniz açık. Bu hafta bir haber gelecek. Mesela peş peşe ama haberleriniz gelecek. Kıskanılıyorsunuz. Zirvedesiniz. Çabuk göze geliyorsunuz. Ama bir konuda artık top sizin elinizde. Siz ne derseniz o olacak. Yani çünkü zafer görünüyor. Dikkatler sizin üzerinizde sevgili ikizler. Bakalım melek kartınız ne diyor sevgili ikizlere?
Sevgili ikizler, güvendesiniz, ruhsal olarak korunmaktasınız. Kendinizi ve çevrenizdekiler ilahi güç tarafından ruhsal olarak korunuyorsunuz. Üzülmeyin, endişe yapmayın, güçlü olun diyor melek kartınız. Sandığınızdan daha da güçlüsünüz. Bu gücün bir mutlu son getirecek diyor inşallah. O zaman ikizlere bu hafta bir mutlu son var. Öyle söyleyelim, öyle oldu diyelim sevgili ikizler. Ev konuları gündeme gelebilir. Yani maddiyat konuları aslında bu hafta ikizlerin gündemi olacak gibi. Bir de sevgili ikizler son olarak olumlama kartını çektiğimde de geçmişte ilişki ve durum, olay ne varsa geçmişten gelen bağları kesmemiz gerekiyor. Kendimizi yıkıcı kalıplardan uzak tutmalıyız, kurtarmalıyız adeta diyelim. Devam edelim sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olanlar. Bakalım sizleri 27 Temmuz 2 Ağustos haftası neler bekliyor sevgili yengeçler. Sevgi, cömertlik, maddiyat konusu bir soğukluk olmuş, bir kadının tavsiyesini dinleyin. Çevrenizde sert mizaçlı bir kadın ama akılcı bir insan, akılcı bir yaklaşım. Siz de akılcı bir yaklaşımda bulunun. Eğer bir şeyde ikilem içinde kaldıysanız bir kadının hayatında her şeyi değiştirebilmesi. Yani bir kadının tavsiyesiyle aslında sizin görmediğiniz bir yanı görebilirsiniz. Deneyimli bir insan bu. Onun tavsiyesini kulak ardı etmeyin. Bir de gerekli adımı atmanız gerekiyor belki de. Devam edelim sevgili yengeçlere. Sevgili yengeçler, kalbi boş yengeçler, yeni ilişki, duygusal yeni bir sayfa açabilirsiniz. Şans, fırsat, haber, sürpriz, yolculuk olabilir. İçinizdeki potansiyeli keşfedeceksiniz bu hafta demekli. Olumlu, ateş grubu bir gelişme olabilir sevgili yengeçler. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bakalım son çekelim. Evet. Sevgili yengeçlere. Neden böyle eziyetli durum gördüğünüzü hissediyorsunuz? Bir şeylerden korkuyorsunuz. Aslında değişime evet deseniz daha iyi olacak ama bir şeylerde kendinize eziyet etmeyin. Yani olumlama kartı çekmek istiyorum ben sizler için sevgili yengeçler.
Yani demek ki bu eziyetli durum, kendinize eziyet ettiğiniz şey, çevrenizde konuşulanlar, çevrenizde ikiyüzlü insanların farkına varacaksınız belki de bu hafta. Dedikodulara aldırış etmeyin. Çevrenizdeki ikiyüzlü insanların farkına varacaksınız. Onları sevin, kabullenin ve sevgiyle uğurlayın. Aranızdaki bağı kesin. Hayatınıza dürüst, samimi, içten insanlara çekiyorum deyin. Öyle insanlar inşallah hayatınıza girsin. Hayatta her şey sizin hayrınıza gerçekleşiyor diyelim. Öyle de olsun inşallah. Bakalım. Evet, yengeçler, miras, başkalarından gelen paralar, mal, mülk konuları da son olarak gündeminiz olabilir diyelim. Devam edelim sevgili aslanlar, yükselen aslanlar ve ay burcu aslan olanlar. 27 Temmuz 2 Ağustos haftası bakalım sizleri neler bekliyor. Aslan burcu. Bakıyoruz. Harekete geçin artık aslanlar. Devam edelim. Azimlisiniz. Yolun başındasınız bazı aslanlar. Konsantre olmanız gerekiyor. Ayrıntılara itina gösterin. Yani bir şeylere çabalayacaksınız ve kendi çabanızla emek vererekten bir şeyler yapacaksınız. Yani maddiyat konusunda kendi çabanızla bir şeyler kazanabilirsiniz bu hafta. Yeni hedefleriniz olacak, aklınıza yeni fikirler gelebilir. Enerjinizin yükseleceği bir hafta olabilir. Bir fırsat kapınızda çünkü. Devam edelim sevgili aslanlar, yalnız hisseden aslanlar, çıtayı yüksek tutun. Anne konuları gündeme gelebilir. Bolluk, bereket, toprak grubu biriyle görüşme, maddi beklenen yardımın bir kadından gelmesi. Devam edelim sevgili aslanlara. Vesvese. Bir konuda çok vesvese yapıyorsunuz. Bir belirsizlik sizi yoruyor adeta. Bir gizem, bir sır, bir bilinmezlik. Bu bilinçaltı korkularınız da olabilir. Bu korkularla yüzleşip kurtulabilirsiniz sevgili aslanlar diyelim. Bakalım, bir sürpriz görünüyor. Su grubu birinden bir sürpriz olabilir. Kalbinizi dinleyin, kalbinizin sesinizi dinleyin. Bir evlilik teklifi olabilir. Bir romantizm, yani romantik bir hafta olabilir. Bir haber var çünkü duygusal bir gelişme var. Küs olunan kişiyle barışma olabilir. Hareketli bir döneme geçiyorsunuz. Yeni süreç başlıyor. Yeni başlangıçlar olabilir. Kapınızı çalabilir. Bir bebek haberi olabilir.
Ya da işte hani bebek tedavisi falan görüyorsanız uygun bir zamandır. İnşallah hayırlısı olsun diyelim. Haneden de bir bebek haberi olabilir. İstediğiniz neyse, istenilen neyse sevgili aslanlar, bir vakit kalmış. Yani bir canlılık. Hatta bu bebek haberi dediğim büyük ihtimalle de erkek çocuk olabilir. Ama bir şeylere siz hazırlıklısınız. Bir şeyleri iyi düşünerekten tedbirlisiniz, ayaktasınız. Ama panik yapıyorsunuz. Panik yapmayın. Yeni bir sayfa açacaksınız. İnşallah ani karar vermeden biraz hızınızı azaltın. Düşünerekten, zihninizi temizleyerekten güzel bir karar verebilirsiniz. Bir fırsatı iyi değerlendirin sevgili aslanlar. Olumlama kartınızı da çekelim. Sevgili aslanlar, ruhunuzu bedeninizi yoran neyse geride bırakmanız gerekiyor. Serbest bırakın diyor çünkü olumlama kartınız. Ruhumu ve bedenimi yoran alışkanlıklarımı geride bırakmaya niyet ediyorum. Yani niyet edin bu hafta ve tüm sizi yoran şeyleri geride bırakın. Hayatınıza gelecek olan güzelliklerin ve yeniliklerin önünü açın ki hayatınıza güzellikler, yenilikler gelsin inşallah. Çünkü siz hazırsınız. Evren sizden yana inşallah. Hakkınızda hayırlısı olsun. Melek kartınıza da bakalım sevgili aslanlar. Sevgili aslanlar, duaların kabulü, bir şeye çok dua ediyorsunuz, çok bir şey istiyorsunuz ama dualarınızın kabul edilecek. Dualar etmeye devam edin. İnşallah ilahi güç sizden yana olacak. Çevreyle ilgilenirseniz ya da çiçek ekersiniz, işte doğayla iç içe biraz vakit geçirmek de size iyi gelecektir. Yeni projelere başlayacak olan aslanlar, yeni projelere başlamanın, işte yeni fikirler, yeni durumlar yaratmanın tam zamanı diyor melek kartınızda. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah diyelim. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ay burcu Başak olanlar, 27 Temmuz 2 Ağustos haftası bakalım sizleri neler bekliyor sevgili Başaklar. Bir şeylere adım atma, bir teklif kapınızda geldi gelecek. Maneviyat, duyarlılık. Bu hafta biraz duyarlısınız sevgili Başaklar. Romantik bir teklif olabilir, bir evlilik teklifi olabilir, bir gebelik, hamilelik olabilir, yenilenme zamanı, yeni bir süreç. Sosyal etkinliklere katılabilirsiniz. Duygusal olgunluk yaşayacağınız, duygusal olgunluk kazanma zamanınız aslında bu hafta sevgili Başaklar. Bir şeyde az bir şey, çok istediğiniz bir şeyde az bir zaman kalmış. Yani bu parasal bir haber, parasal bir istek, yani büyük Değil ama yani sizin istediğiniz bir şey. Büyük ihtimalle parasal bir beklenti. Bununla ilgili bir haber var. Parasal bir haber. Az bir zaman kalmış, güzel, olumlu bir dönüş olacak. Teklif, fırsat. Sadece sakin olun. Durgun dönemden hareketli döneme geçiş. Ne güzel değil mi? Hep genelde burçlar hep durgun dönemden hareketli döneme geçiş. Çünkü güzel bir hafta inşallah bu hafta enerjinin yüksek olacağı bir hafta. İnşallah iyi değerlendirelim. Devam edelim sevgili Başaklara. Tatmin olacaksınız. Bir şeylerde sonuç almak istiyordunuz. Evet, sonuçlarını almaya başlayacaksınız. Sürpriz bir gelişme var. Küslük görünüyor. Küsmüşsünüz. Geçici durgunluk var. Yani bıkkınlık duyuyor bazı başaklar. Motivasyon eksikliği var. Motivasyonunuzu yükseltmek için güzel bir hafta. Motivasyonunuzu yükseltin. Hayatın boş ve anlamsız geldiğini düşünüyorsanız silkelenip kalkmanız gerekiyor. Çünkü önünüzdeki fırsatları, önünüzdeki güzellikleri göremiyorsunuz adeta. Çünkü fırsatı beklemeyin, gidin alın. Yani bu kart aslında öyle diyor. Çünkü beklemeyin artık. Bir de lükse, fazla lükse kaçmayın. Dikkat edin diyor. Devam edelim. Oo, muhteşem. Kalbi boş olanlar. Aşk kapınızda güzel başlangıç. İlham, yani romantik açıdan ilham dolu olacaksınız. Demek ki bu hafta bir aşk başlangıcı olabilir. Bu sağlam bir başlangıç da olabilir. Evlilikle de sonuçlanabilir. Duygusal bir başarı ile sonuçlanması çıkıyor. Bir şeyde de seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Devam edelim bakalım olumlama kartınız ne diyor? Siyah ve beyaz, yani ben şükrettikçe hayatım daha da renkleniyor. Bir şeyleri şükrediyorsunuz. Evet, biraz daha şükretmeniz gerekiyor. Çünkü siz şükrettikçe ilahi güç size daha da çok verecek. Veriyor da şükürler olsun, öyle oldu diyelim. Ben yapabileceğim ve değiştirebileceğim bir şeyler olduğunu farkındayım. Bakın, demek ki bir şeyleri yapıp değiştirebilirsiniz. Bu sizin elinizde, farkındasınız ama değiştirmiyorsunuz. Farkında olduğunuz şeyleri değiştirmek için tam bu hafta zamanı diyelim. Yaratıcı güce sonsuz şükürler olsun deyin ve bir şeyleri değiştirme zamanı demek ki sizler için sevgili Başaklar. Yalnız kontrolsüz enerjilere, fikir çatışmalarına dikkat edelim bu hafta. Birazcık sakin olup uzak duralım laflardan, sözlerden, kaygı, endişe yapmayalım. Kıskançlıklardan uzak duralım. Kıskanabilirsiniz, kıskançlık da yapabilirsiniz. Biraz sakin olsak yeter sadece sevgili Başaklar. Melekler sizler için ne diyor? Melek kartımızı da çekelim.
Duyarlı olacağınız bir hafta. Bu hafta kimyasallardan kaçının diyor melek kartınız. Evet, güzel, bulunmaz bir fırsat. Önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle diyor melek kartınız. Güzel bir fırsat kapınızı çalacak demiştik zaten. Evet, demek ki bu olumlu güzel bir kapı. Bu fırsatı iyi değerlendirin. Kapınıza çalan fırsatı inceleyerekten güzel bir adım atarsanız sağlam bir, güzel bir ilerleme olacak. Sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay burcu terazi olanlar, 27 Temmuz 2 Ağustos. Bakalım sizleri neler bekliyor sevgili teraziler. Bu hafta neler bekliyor? Sevgili teraziler, araba konuları gündeme gelebilir. Yenilikler görünüyor. Sanatla ilgili olanlar sanatsal başarı olabilir. Bir yardım kapınızda, tedbir alın. Tedbir ile mücadele edin. Parasal doyuma ulaşabilirsiniz. Bir eş seçimi de olabilir. İntikam gücünüz yüksek olabilir bu hafta. Kendinize sıkıntı etmeyin. Rahat bir yolculuğa çıkacak olanlar için de rahat bir yolculuk olabilir. Devam edelim. Sevgili teraziler, kişinin kendine güvenmesi. Bu hafta kendinize güveneceksiniz. Güç, büyü etkisi, büyülü güzel bir hafta olacak. Önemli yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Yeni bir meslek, yeni bir alana yönelebilir bazı teraziler. Endişelerden uzak durun. Hilelere, kurnazlıklara dikkat edin. Bakalım ailecek, maddi, manevi güzel geçecek zaman görünüyor. Ailecek maddi menfaat konusu bu hafta bazı terazilere gündeme gelebilir. Keyfinizin yerinde olacağı bir hafta inşallah. Güvence, zenginlik, bolluk, huzur, maddi istikrar. Bu bir yeni bir şirket, yeni bir iş kurumu da olabilir. Bir ortaklı bir iş de düşünüyor olabilirsiniz. Başarı, refah görünüyor. Sevgili teraziler. Bakalım. Melek kartımız ne diyor? Bağımsızlığın, gücünün ve başarının temelidir. Evet, bağımsızlık, özgürlük sizin için çok önemli, çok değerli zaten. Bu da sizin gücünüzün temeli.
Ya sevgili teraziler, sihirbaz kadın yani ilahileştirici güce iletmek için bir kanalsın diyor. Evet, bugün yani bu hafta inşallah rahatsız olanlar varsa, sağlık problemi yaşayanlar varsa iyileşme yaşayacaklar Allah'ın izniyle. Dualarınıza devam edin, bol bol olumlama yapın. Negatif enerji olabilir sadece üstünüzde. Sürekli vesvese yapıyorsanız ya da sürekli negatif şeyler yaşıyorsanız bir negatif, hani nazar büyü etkisi gibi bir şey üstünüzde olabilir. Kendinizi bol bol okuyun. Dua edin, ilahi güce sığının diyor bu kart. Melek kartımız size sevgili teraziler. Şans, Jüpiter beni destekliyor. Ben çok şanslı biriyim. Şans benden yana. İnşallah teraziler bu hafta şanslı olacağınız bir hafta demek ki. Yükseliş, yani şansınızla bir yükseliş yaşayabilirsiniz. Maddi manevi huzura erebileceğiniz bir hafta diyelim sevgili teraziler. Evet. Evet, çok güzel. Lotus, saflık, ruhsal uyanış, temizlik, sonsuz yaşam ve pozitif enerji ve gerçek aşk, tutku, yeniden doğuş, bolluk, bereket. Çok güzel diyorum ve burada da bırakıyorum çünkü güzel çıktı kartımız. İnşallah kalbinizden ne geçiyorsa olsun. Kalbi boşalanlar için de tutkulu güzel bir aşk demek oluyor bu.